De beni gördü. Bu şeref diye kaçtı diye. <laughs> Daha gördüm.
Şeref.
He.
Soy ismin ne?
Şerefsevindik.
Sevindik.
Evet.
Nerelisin?
Ordu Ünye.
İstanbul'a ne zaman geldin?
Çok oluyor.
Burada nerede duruyorsun?
Cennet Sokak Kurtköy'de.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun yaşını? Neden?
Unutuyorum. Aklım tutmuyor.
Sana birisi yaşın kaç diye sorduğunda ne diyeceksin?
Bilmiyorum diyor. Yaşım nerede lan bu?
Eviniz kira mı?
Hı hı.
Ne kadar kira? Çok para.
Hı, çok para.
Sayısını söyle bana.
Onu bilmiyorum ben, babam biliyor. Hı hı.
Pekala Şerefçi.
Yaşım Hı hı.
Senin kimliğin orada mı? Ver bakayım. Niye böyle orijinal kimlik taşımıyorsun da bunu taşıyorsun?
Evde, yeni evde de bu ne olmaz.
Niye, kayıp mı edersin?
He.
Devletten maaş alıyor musun Şeref?
Aldım da kesti.
Devlet kesti maaşını.
Ha.
Niye kestiler maaşını?
Evde kaç kişi yaşıyorsa.
E nasıl geçiniyorsun şimdi, cebinde harçlığın da yok senin?
Çöp topluyorum, ne yapayım?
Çöp mü topluyorsun?
Hı.
Ne topluyorsun?
Yağ biliyor, kola biliyor, su biliyor.
Evet.
Demir para, hepsi de buluyor.
Aferin. Paranı biriktiriyor musun?
Aha.
Yaşamayı seviyor musun?
Yaşıyorum. Seviyorum.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Benim için söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok.
Yok mu hiçbir şey? Şerefciğim, seni seviyorum.
Biliyorum.
Devlet maaşını kestiyse bir şekilde iade eder. Üzülme. O maaş bir gün intikal eder sana.
Hı.
Dua ediyor musun?
Ediyorum.
Tüm mazlumlara ediyor musun dua?
Ediyorum.
Aferin.